Erdem'e karşı bizim de bir aday çıkarmamız lazım.
Adayımız belli. Başkan ben olacağım. Babamın varisi benim.
Bunu bir aramızda konuşaydık ya.
Konuşacak bir şey yok. He sen de mi aday kuzen? Daha binaların içine giremiyorsun. Nasıl gidip oy vereceksin? Birlik toplantılarına nasıl katılacaksın? Daha belediye başkanının, kaymakamının yanına gideceksin. Olmaz. Bir de millet konuşur. Bak kusura bakma da yani poşetten evi olan adama oy vermezler.
Sen aday olsan nasıl kazanacaksın ya? Adamlar senden korkuyor. Sevmiyorlar oğlum seni.
Ben de onları sevmiyorum. Çok da sikimde. Bu herifler tüccar ayrıca. Dini imanı para. Bak portakalın fiyatını düşürünce nasıl seçiyorlar.
<laughs> Allah Allah, nasıl düşüreceksin ya portakalın fiyatını? Ha?
Bak millet portakalın çok olduğunu görünce fiyat nasıl düşecek? Ha, yakında anlarsınız. Ben kaçıyorum ha. O zaman başkanlık kutlamaları başlasın. Görün bakın o Erdem'i nasıl çiğ çiğ yiyor. Öptüm sizi.